Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugünkü videomuzun konusu başlıktan da anladığınız gibi en iyi açık dünya mobil oyunları arkadaşlar. Ve listede tam 18 tane oyun olacak. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Biliyorum birçoğumuz açık dünya oyunları oynamayı seviyor ve mobil oyunlar çok fazla açık dünyaya sahip olmuyor. O yüzden bence bu liste birçok mobil oyuncu için değerli olmalı. Bu arada Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok sevinirim. Beğenip abone olup bildirimleri açarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
İlk oyunumuz The First Tree, bilgisayardan da PlayStation'dan da oynayabileceğimiz bir yapım ve artık akıllı telefonlarımızdan da bu oyunu oynamamız mümkün arkadaşlar. Artık aksiyondan sıkıldınız. Diyelim ki savaşmaktan hoşlanmıyorsunuz. Birazcık rahatlamaya ihtiyacınız var. O zaman The First Tree'yi tercih edebilirsiniz. Tamamen internetsiz konseptine sahip olduğu ve düşük boyutundan dolayı bence birçok kişi bu oyunu oynamalı. Özellikle macerayı, platform dinamiklerini ve rahatlatıcı müzikleri seviyorsanız bu oyunun hikayesine kendinizi bırakmanızı tavsiye ediyorum. İkinci oyunumuz Flight. Açık dünya oyunları dediğimizde aklımıza gelen ilk dinamiklerden biri olan uçmayı bize yaşatıyor arkadaşlar. Bu oyunda kuş olup ormanlarda veya farklı ortamlarda uçabiliyoruz. Oyun tamamen internetsiz olarak oynanıyor ve bence hikayesi olmasa da muazzam müzikleri mevcut. Yani canınız sıkıldığında arada bir girip ortalıkta kuş olarak gezmek isterseniz bence Flight'ı tercih edebilirsiniz. Ücretli bir oyun ama bence ücretini hak ediyor. Üçüncü oyunumuz The Dead Inside, zombilerin baskını altında kalmış bir dünyayı anlatıyor arkadaşlar. Oyun tamamen açık dünya konseptiyle tasarlanmış. Bölgelerde ilerledikçe size verilen görevleri tamamlamaya çalışıyorsunuz. Tamamen üçüncü şahıs bakış açısıyla oynanan bir oyun. Bence FPP olmaması oldukça güzel. Nedense bu tarz oyunlar üçüncü şahıs bakış açısından bence çok daha güzel oynanıyor. Ve şunu söylemem lazım. Bu oyunun boyutu gerçekten düşük. Ücretsiz ve internet bağlantısı gerektirmeden oynanıyor. Yani aslında birçok telefon modelinde bu oyunu oynayabilirsiniz. Bence kaçırmayın. Dördüncü oyunumuz Dawn of Isles. Aslında daha önce kanalımda yer verdiğim 2021 yılında çıkmayan bir oyun arkadaşlar. Ama bence 2021 yılında hala oynanabilecek bir yapım. Oyun izometrik bir açıdan oynanıyor ve dümdüz MMORPG arkadaşlar. Aslında dümdüz kötü bir tanım oldu. Oyunun craft sistemi, PvP sistemi, sınıf sistemi bence oldukça zevkli ve nedense saran bir hikayesi var. Tercih edebileceğiniz optimizasyonu güzel, harika oyunlardan biri. Özellikle MMORPG oynamayı seviyorsan ve açık dünya arıyorsan bu oyun senlik olabilir. Beşinci oyunumuz Wilderness, aynı listemizin ilk oyunu gibi arkadaşlar. Aksiyondan uzak, herhangi bir savaşın veya görevin olmadığı bir oyun arkadaşlar. Oyuna girdiğiniz andan itibaren açık dünyayı keşfetmeye çalışıyorsunuz ve gerçekten bir mobil oyuna göre oldukça geniş bir dünyası var. Bir nehirde tekne gördünüz, binip onunla beraber yüzebilirsiniz arkadaşlar. Veya tekneden direkt atlayıp sandala binebilirsiniz. Bulabildiğiniz her şeyi kullanabiliyorsunuz ve yapmanız gereken tek şey hoşunuza giden her şeyin Fotoğrafını çekip farklı koleksiyonlar oluşturmak, yani rahatlamak için veya zevkine oynayabileceğiniz en iyi yapımlardan biri olmuş diyebilirim. 6. oyunumuz Guns and Spurs 2, Cowboy ve Vahşi Batı oyunlarını sevenler için güzel bir tercih olabilir arkadaşlar. Biliyorum bu oyunun görünümü, oynanışı muazzam kaliteli değil ama gerçekten içerisinde Vahşi Batı'yı içeren güzel bir açık dünyası var ve isterseniz bu Vahşi Batı'da hayvan avlayabiliyorsunuz ve tabii ki kovboyların peşinden de koşmanız mümkün. Vahşi Batı'ya özgü bir dünya hoşunuza gidiyorsa bence grafiklerine aldanmadan Guns and Spurs 2'yi denemelisiniz. 7. oyunumuz The Pathless, Android oyuncularını üzecek bir yapım. Çünkü bu oyun Apple Arcade üzerinden oynanıyor arkadaşlar. Ama isterseniz bilgisayarınızdan ve PlayStation'ınızdan da oyunu oynamanız mümkün. Ama Apple Arcade bence 10 numara bir platform. Eğer iOS kullananlar varsa bence Apple Arcade'deki oyunlara bir göz atmaları lazım. Bu oyunun açık dünyası mükemmel arkadaşlar. Sonsuz bir döngüsü var gibi bir okçuyu canlandırıyorsunuz ve sürekli olarak belli başlı aksiyonlara ve platform oynanışa maruz kalıyorsunuz. Eğer bu tarz hızlı dinamiklere sahip açık dünya oyunlarını seviyorsanız harika müzikleriyle The Pathless tam size göre olabilir. 8. oyunumuz Sky Combat'ta yine gökyüzüne açılıyoruz ama bu sefer kuş olarak değil bir savaş pilotu olarak arkadaşlar. Muazzam tasarıma sahip savaş uçaklarıyla online olarak diğer rakiplerinizle oynayabilirsiniz ve 450 MB'lık boyutuyla bence bu oyun muazzam diyebilirim. Grafikleri ve gökyüzü tasarımı çok iyi. Gökyüzü tasarımının yanı sıra girdiğiniz haritalardaki alanın geniş olması sizin daha rahat manevra yapabilmenize veya kokpit içine girdiğinizde daha rahat etrafı görmenizi sağlayabiliyor arkadaşlar. Çünkü dar alanlarda bazen uçak sürmek, özellikle oyunlarda, tabii ki gerçekte hiçbirimiz uçak süremiyoruz ama oyunlarda uçak sürmek istediğimiz zaman dar alanlar canınızı sıkabiliyor ve oyundaki detayı da baya baya düşürüyor. Ama bu oyunun açık dünyası bence hepinizin sevebileceği tarzda. 9. oyunumuz Tower of Fantasy. Henüz Çin'de oynanabilen bir oyun. Oyuna bir şekilde giriş yapmanız mümkün arkadaşlar. VPN yardımıyla veya Çin ID bularak oyunu oynamanız mümkün. Bu oyunu hem bilgisayarınızdan hem de telefonunuzdan oynayabiliyorsunuz ve bence Genshin Impact'ten daha sağlam bir oyun. Özellikle Genshin Impact'i co-op bir RPG oyun olarak düşünürsek bu oyunun MMORPG olduğunu size rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bu tarz geniş dünyalara sahip anime MMORPG oyunları seviyorsanız bu oyun bence herkesi mutlu edebilecek bir yapım. Gerçekten telefonlara bu tarz oyunlar çıktığı zaman ben çok zevkleniyorum, yani diyorum ki telefon piyasasında oyun anlayışı daha da gelişiyor. 10. oyunumuz Albion Online, hem bilgisayardan hem de mobilden oynayabildiğimiz ve son zamanlarda baya popüler olmuş bir oyun arkadaşlar. Çünkü artık bu oyunu Google Play'den de iOS'tan da indirip oynayabiliyoruz. Eskiden sadece Android kullanıcıları APK olarak indirip oynayabiliyordu ve mobile göre iyi optimize edilmemişti. Bilgisayardaki oyuncular daha avantajlıydı ama artık mobilde de çok iyi bir şekilde optimize oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kısmen açık dünyaya sahip mobil MMORPG oyunu oynamak istiyorsanız ve izometrik oynanış hoşunuza gidiyorsa bence bu oyunu denemelisiniz.
11. oyunumuz My Time at Portia. Aslında bilgisayardan oynayabildiğimiz bir oyun ve Ağustos'un 21'inde mobil platformlar içinde yayınlanacak arkadaşlar. Yüksek ihtimal Android ve iOS için aynı anda yayınlanması planlanıyor. Ama şunu söylemem lazım. Offline tek oyunculu RPG oyunlarını seviyorsanız My Time at Portia tam size göre olabilir arkadaşlar. Bu oyunun sandbox türünde bir yapım olduğunu söylemem lazım. Özellikle çiftlik oyunlarını seviyorsanız, çevrenizi geliştirmek ve yeni şeyler öğrenmek hoşunuza gidiyorsa harika tasarımıyla My Time at Portia bence hepinizin hoşuna gidebilecek bir yapım. Mutlaka bu oyunu bekleyin, listeye bir yere not edin arkadaşlar. 12. oyunumuz Turnbreaker, Witcher evreninde geçen ama içerisinde Geralt'ın olmadığı bir oyun arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim, bu oyun aslında bir kart oyunu ama tamamen açık dünyada gezebileceğiniz RPG oynanışı da içerisinde barındırıyor ve oyunun tasarımı, grafikleri benim çok fazla hoşuma gitti. Yani Turnbreaker İngilizce olmasa, tamamen Türkçe olsa bu oyuna bağlanabilirim. Gerçekten bazen dil önemli değil diyorum ama bazı hikayeleri anlamamda özellikle bu tarz oyunlarda dil benim için önemli arkadaşlar. Okuduğumu anlayabilecek kadar İngilizce bilsem de oyundaki hissiyata bir türlü kapılamıyorum. Bunun nedenini bilmiyorum ama konumuz bu değil arkadaşlar. Turnbreaker tavsiye edebileceğim kart savaş oyunları arasında en iyilerinden biri olabilir arkadaşlar. 13. oyunumuz Harvest Town online bir oyun arkadaşlar. Biliyorum bu tarz oyunların tek oyunculu ve offline olmasına alıştınız ama bu oyunu online bir şekilde oynuyorsunuz. Yani başkalarıyla etkileşim halinde olacaksınız. İsminden de anladığınız gibi bu oyun çiftçilik oyunu. Piksel piksel bir dünyada rol yapma oyunu da diyebiliriz. Çiftçilik yaparak kendi dünyanızı geliştireceksiniz. Evreninizi, yaşadığınız kasabayı daha da güzel bir hale getireceksiniz ve tabii ki o verimli topraklarda güzel şeyler yetiştirmeye çalışacaksınız. 14. oyunumuz The Survivalist, offline olarak oynayabileceğiniz bir yapım ama Android oyuncuları seri üzgüne bassın arkadaşlar. Bu oyun sadece şu an için iOS'ta var. Umarım en yakın zamanda Android için de yayınlanır. Çünkü bu oyunda piksel tasarıma sahip, izometrik açıdan oynadığımız 2D oldukça eğlenceli bir rol yapma oyunu. Oyunda adada hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Farklı farklı unsurları toplayıp yeni eşyalar keşfederek veya farklı eşyaları craftlayarak daha fazla hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki en önemli amacımız adayı keşfetmek. Apple kullanıcıları mutlaka bu oyunu denesin. 15. oyunumuz RuneScape beni gerçekten hüsrana uğratan bir oyun oldu. Çünkü oynadığım en kötü mobil MMORPG bu oyun diyebilirim. Bilgisayarda her ne kadar katlanabilir bir old school tasarımı olsa da mobile göre uygun değil arkadaşlar. Biliyorum erken erişim olarak yayınlandı, bir ara açıldı, sonra tekrardan erken erişim olarak yayınlanmaya devam etti. Ama oyun deli gibi kasıyor ve oyunu nasıl oynayacağınızı anlamıyorsunuz. Bir açık dünya var ama yani listeye eklemek istedim. Bu oyunu sırf kötülemek için bu listeye aldım arkadaşlar. Kusura bakmayın RuneScape sevenler beni linçleyebilir ama bu gördüğüm en kötü mobil MMORPG ya da şöyle diyebiliriz, mobile uyarlanmaya çalışılan en kötü MMORPG oyunu arkadaşlar.
16. oyunumuz Genshin Impact. Bu yıl herkesin bol bol adını duyduğu bir yapım. Kanalımda da oyuna fazlasıyla yer verdim arkadaşlar. Oyunun anime tarzı grafiklerinin güzel olduğunu, multiplayer bir şekilde co-op oynanabildiğini ve gacha tarzında olduğunu artık herkes biliyor. Ama gacha RPG oyunları sevmiyorum. Sadece bu oyunu açık dünyası için oynadım ve muazzam bir hissiyat verdiğini söylemem lazım. Özellikle bu oyunu kaldıran telefonların çok güçlü olması lazım. Hem oyunun boyutu çok fazla hem de oyunun grafikleri muazzam denilebilir arkadaşlar. Yani en yüksek ayarlarda en iyi telefonda bile oynasanız oyun istediğiniz performansta çalışmayabiliyor arkadaşlar. Ama Genshin Impact'te oynamayanlar, telefonu kaldırmayanlar varsa bence bilgisayara indirip denesin. Bilgisayarda daha iyi optimizasyon edildiğini söyleyebilirim. 17. oyunumuz sıra tabanlı RPG oyunlar arasında en iyi mobil yapımlardan biri diyebilirim. Bu oyunu bilgisayardan da oynayabiliyorsunuz. İsmini söylemeyi unuttum. Divinity Original Sin 2 arkadaşlar. Oyun gerçekten size çok fazla şey vaat ediyor ve bilgisayarda da PlayStation'da da zaten başarılı olmuş bir yapım. Mobilde de başarısını devam ettirecek gibi duruyor. En azından iOS'taki kullanıcılar oyunu baya sevmişler. Android'dekilerden bahsetmek isterdim ama bu oyun maalesef Android'de yok arkadaşlar. Umarım en kısa sürede Android için yayınlanır ve herkes bu oyunu oynayabilir. Yani benim oynadığım en iyi, en iyi ama en iyi sıra tabanlı RPG oyunlardan biri. Ama birazcık yavaş işlediği ve taktiksel bir yönü olduğu için bazılarınızın hoşuna gitmeyebilir arkadaşlar. 18. ve listemizin son oyunu Forager. Biliyorum listedeki diğer oyunlara baktığınız zaman Forager size birazcık basit kaçabilir veya grafiklerini kötü bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama oyunun piksel dünyasında, 2D dünyasında oldukça güzel bir açık dünya var. Bilgisayarda herkes severek oynuyordu zaten. Mobil platformlarda da bence oldukça başarılı iş çıkartmışlar arkadaşlar. Oyunda yapmanız gereken tek şey bol bol craftlık malzeme toplamak, bölgenizi temizlemek ve savunmak arkadaşlar. Savunmak dedim ama aslında oyun offline bir yapıya sahip. Herhangi bir şekilde internet bağlantısı gerekmeden bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Çok fazla uzun süre oynamadım doğruyu söylemek gerekirse ama baya bir kişi oyun hakkında olumlu yorum yapmış. Ben de tekrardan bir şans verip bu oyunu deneyeceğim. Ve videonun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen, özellikle sarmadan dayanabilen herkese çok teşekkür ederim. Videoları olabildiğince sizi eğlendirecek şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani tabii ki bu eğlence anlayışına göre değişir. Kimse konuşan bir adamı dinlemek zorunda değil. Ama yine de video işinize yaradıysa lütfen beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.